Herkesteyiz. Kod J N S'e bakalım bugün ne yapacağız, göreceğiz. Bakacağız. Bakacağız. <clears throat> altı yüz bakiye var. Şimdi Masamune Knife'dan bir adet. Vuralım vuralım. Bakalım bakalım, yüksek bir solda kalsan daha güzeldi. Evet. Okey. Kötü. Kötü başladık. Kötü başladık. Şöyle. Pink kasası gelmiş. Pembe kasa altmış bir ta. on tane açtık. Bakalım. <clears throat> Güzel güzel. Başka bu. yüz kırk. Wow. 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 Bu sefer very very kötü. Çok kötü. altmış sekiz okey okey. Şeyden iyi. Hop. Kötü bu sefer, bu iyi. on beş. Upgrade. Random hop. elli bir ne ya? Bu da gelmesin mi bir de? elli bir ne ya? E, beş x Marble Fade. Ah lan, bunu alsaydık çok mükemmel olabilirdi. Bakalım bakalım. Bizim kasa Skirmish. beş tane. Red Kama Kama Shake Pampa. Dragonfire okey. Hyper Beast okey. Verdiğimizi aldık. beş tane kasadan. He. Çok kötü attı. Çok kötü attı. on üç. on tane bir de. on tane bir de. Çok kötü hocam. elli dokuz. Case Battle bakalım. Case Battle. Bakalım bakalım bakalım. on, on ikilik bir sticker şeyine girelim. Oh shit, bu çok uzun. Girmiyorum. Girmiyorum. Bakalım. doksanlık bir kasa vardı şurada. Skirmish kasası değil. Oo.
Hangisi? Contraband neydi ya? Hmm, o zaman o zaman zınk kırk beş eksi eksideyiz. beş x sol taraf aldık. Nice. Nice. Kasa savaşı. Oğlum Gingerbread kasası gitmesi kötü oldu ya. Hemen hemen hemen. Gingerbread kasası gitmesi kötü oldu. Lan. Ha, Indomitable'da kaldık geri. üç bir iki. Yok, bunu çıkartalım. Şöyle. Şu doksanlık doksanlık kasa da gitmiş. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hard Luxury. Evet. dört yüz yedi yüz beş. Ya yani beş kişi beklemek çok saçma. bir iki üç dört beş altı yedi. Tamam. T M T M T M. Eldiven kasasından başlaması çok kötü. Aldık. Haydi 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 haydi. Çok kötü. beş fark var. Okey okey okey. Hmm. Niye ya? üç yüz veriyor. Battle Secret StatTrak'e mi verilirmiş hocam? Hocam, hocam Battle çok güzel. Güzel güzel güzel. Bozma bozma, böyle böyle gidelim. Öne geçmesinler. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Son iki, son iki, son iki, son iki. Tamam. Son, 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 son. Son. İşte bu. İşte bu. Come on, come on, shake pampa. iki bin. Let's go. Let's go. Kalsın envanterde. Kod J N S ve bye bye.